Ha İrem.
İremciğim iyi misin?
Eh yani diyelim, fena değil.
Ya telefonda sesin kötü gelince hemen gelelim dedik.
Uf, iyi yaptınız.
Ne oldu? Tolga'yla kavga mı ettiniz?
Yok, etmedik.
E ne oldu o zaman?
Tolga benimle böyle evlilik planları falan konuşmaya çalışıyor.
Ana.
Hmm.
Hmm.
Bu mu sorun?
Evet sorun. Büyük bir sorun hem de.
E, iyi bir şey değil mi bu ya?
Değil. Evlilik teklif etmiş olsaydı iyi bir şeydi ama teklif yok, bir şey yok. Niye konuşayım ki?
Evet Emreciğim, sen de hiçbir şeyden haberin yok yani. Allah Allah. Evlilik teklifi yok ortada, bir şey yok. Onlar olmadan niye şimdi plan yapsın kızcağız?
Evet. Ay bir de gelmiş bana utanmadan ev fotoğrafı gösteriyor. Yok plajda evlenelim diyor, bilmem ne. Vallahi telefonu kafasına atacaktım yani.
Ya arkadaşlar biraz abartmıyor musunuz sanki?
Hayır, abartmıyoruz tabii ki de.
İyi, tamam. Sakin.
Yani ben öyle Tolga'dan büyük bir organizasyonda beklemiyorum ki.
Ama yani küçük bir şey de olmasın bence.
Evet, küçük de olmasın ama bir evlilik teklifi olsun. Bir tek taşımı takayım parmağıma yani. Ondan sonra konuşalım düğün dernek. Öyle büyük bir taş da beklemiyorum ki.
Ama o da küçük olmasın bence İrem.
E tamam küçük de olmasın tabii ama olsun yani bir tane yüzüğüm.
Bence de çok haklısın. Ben hak verdim.
Yani kızlar sizi anlamak gerçekten çok zor. Adamcağız iyi niyetiyle evlilikten bahsediyor, evlilik konuşuyor. Daha ne olsun ben anlamıyorum ya.
Susturur musun şunu?
Ama çok tatlısın. Niye susturayım? Emreciğim, ortada teklif yok.
Evet.
Teklif yok, yüzük yok, hiçbir şey yok. Nasıl evlilik konuşulabilir? Biz teklif olmadan konuştuk mu evlilik?
Konuşmadık herhalde de belki de konuştuk, ben ne bileyim hatırlamıyorum.
Yok, konuşmadık. Konuşmadık. Ben hatırlarım. Öyle bir şey olsa ben o kelimeleri senin ağzına tıkardım çünkü.
Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir görev düşüyor. Bu çocuk bana evlilik teklifi yapmak zorunda.
Bence de zorunda.
Tamam.
Kesinlikle.
Onu halledersiniz herhalde.
Ya tamam ben konuşurum tamam ya.
Heh, bir de Simay'cığım ne zaman teklif edecekse önceden benim bilmem gerekiyor ki hazırlıklı geleyim. Yani fotoğraflarda güzel çıkmam lazım.
Evet. Tamam. Ben sana haber vereceğim. Hiç
Tamam.
Ya ama ayıp sizin yaptığınız.
merak etme.
Adamın sürprizini niye bozuyorsunuz ya?
Emreciğim hazırlıksız mı yakalansın kız? Bütün hayatı boyunca bu anı beklemiş. Aa.
Eh, iyi siz ne diyorsanız öyle olsun ne diyeyim.
Evet yani üstüme güzel bir şey giyeyim, yeni bir elbise alayım falan filan. <laughs>
Tamam. Ben haber vereceğim. Çünkü benimkinde kimse bana haber vermedi.
Ay çok haklısın. Özür dilerim. Söylemedi ki. Söylese ben sana hemen söylerdim.
Ya.
<laughs> Hayret bir şey yani gerçekten. Sürpriz adı sürpriz bunun. Niye söyleyeyim, niye haber vereyim?
Fotoğraflarda güzel çıkmam lazım diyorum sana.
Benim aşkım her zaman güzel. Hazırlanmasına gerek yok.
Ben çirkin miyim?
Hayır.
Tamam tamam. Ben sana haber vereceğim.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun, çok iyisiniz.
Uşaklar, e, bu sevgililer gününde saçlarım tam filizlenmediği için bay geçeceğim. Ama seneye var ya, Karadeniz'in fırtınasını estireceğim da.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. <laughs> Tolga biz ne yapıyoruz akşam?
Ha bugün ben diyorum ki böyle akşam güzel bir yemek yiyelim.
Hı. Tamam, sonra?
Güzel değil mi?
Güzel, sonra?
E sonra tat, tatlı yeriz üzerine.
Hı. Sonra?
E yani sonra çay içeriz hayatım.
Güzel fikir.
Değil mi? Yani.
Evet, sonra?
<laughs> E sonra kahve içeriz.
Sonra Tolga? Sonra ne yapacağız?
<laughs> Bitmiyor yani gece.
Evet.
Tamam, akşam da o zaman gece çorbası içmeye gidelim, ondan sonra eve gidelim. Ne dersin?
Muazzam bir plan derim. Hiç kimsenin aklına gelmemiştir şu yaptığım plan.
Değil mi? G- g- güzel plan.
Evet.
Nereye? Alo. Havuç. <laughs> Vallahi hiç anlamadı ha, öyle diyeyim sana. Hiç çaktırmadım yani. Akşam yemeğe gideceğiz zannediyor. <laughs> Ya. Ah. Ah.
Oğluşum.
Ben, ben, ben seni ararım Havuç. Anne?
Evet oğlum.
Hayırdır anne?
Hayır, hayır.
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 Antalya'daki Nihat dayın var ya oğlum.
Ha, ne oldu? Bir şey mi olmuş?
Yok, ne olacak oğluşum? Gayet iyi, gayet iyi.
Ha, ama iyi.
Ee, bu akşam bize geliyor, biz de yemek yiyeceğiz.
He.
Bir gece de bizde kalıyor.
Tamam tamam siz yiyin. Ne güzel gelsin.
Ben de öyle dedim zaten oğlum. Ama Nihat dayın diyor ki, abla Tolga'yı çok özledim. İlla o da olsun yemekte.
Bu akşam mı?
He.
Anne bugün sevgililer günü ya.
Aa, aa, aa hiç, hiç farkında değilim, öyle mi?
Ay Nebahat teyzem
Bak geldi.
Ya,
<laughs>
gelmiş.
ya.
İrem de.
Neden söylemiyorsun?
E şimdi geldi hayatımda annem. <laughs>
Tolga, bu kız güneş gibi girdiği yeri aydınlatıyor adeta.
Ya.
Güneş gibiyim, duydun mu?
Canım ya, maşallah. Var mı bu gece için bir planınız çocuklar?
Yani Tolga bir şeyler planlamış. Bakalım.
Ay tabii, tabii canım. Gezin, eğlenin. Bugün sizin gününüz. Tamam mı oğluşum?
Ay çok pardon.
Ta, tamam anne.
Bak Nihat dayın gelmezsen çok darılırım diyor. Tamam mı oğluşum? Bak bu önemli.
Ya anne nasıl geleyim ya?
Ay ne diyeceğim? Bunun burnu estetik mi?
Mu? Yo.
Ha.
Nereden çıktı ya?
Bileyim öyle yapay gibi yani.
Siz ne kaynatıyorsunuz öyle anol bakalım.
Ay ne diyeceğim yani? Allah özene bezene yaratmış. Çok güzel bu kızımız diyorum ya.
Ya.
Yalnız şu anda utanıyorum. Çok utanıyorum şu anda.
Utanırmış bir de utanırmış.
Aa yaşlı kadın ya. Ha verin elinizi öpeyim.
Ya Element'te böyle yaşı ilerlemiş insan alarmı var da o yüzden öptü sizin elinizi.
Ya bana mama dedi ki Deutschland gibi değil. Türkiye'de yaşlı kadın gördüğün zaman saygıdan el öpeceksin dedi ya.
Element gel işimiz var biz odaya geçelim. Gel, gel hayatım.
Aferin mamaya.
Çüz.
Türkçe çok bilmiyor anne.
Tolga.
<laughs>
Duydun. Bu kız bana yaşlı dedi. Bu kız bana... Duydun.
Anne kız sana hiçbir şey demedi ya. Element dedi sana.
Ben daha elli yaşındayım oğlum.
E tamam anne. Çok bilmiyor Türkçe anne. Bir, kız bir şey demedi ama ya.
Ee, bana da müsaade artık çocuklar. Sizi de işinizden etmeyeyim daha fazla.
E, değil mi? Evet.
Aa aşk olsun Tolga nasıl? Evet evet kalsaydınız.
Yok yok yavrum, akşama hazırlık yapmam lazım.
Ha, ne var akşam?
Akşam yemeği.
Ha anladım. <laughs> Ay pardon.
Sahte, sahte gülmeler.
Efendim?
Yalan dolan bu kız Tolga.
Ya anne ayıp ediyorsun ama ya.
Akşama mutlaka bekliyorum. Kesin geliyorsun yoksa gözüme gözükme.
Yolcu edeyim seni. <laughs>
Ay canım, canım tatlı kızım.
Tamam arayacağım. Ay.
Dünya güzeli ya.
<laughs> Öpeyim.
Baksana vişneli şeker ya bu.
Kusura bakmayın telefonum çaldı.
Hadi hoşça kalın.
Bay bay.
Hadi.
Hadi. Hadi anneciğim. Hadi. Ya hayatım bir şey diyeceğim. Bu gece çorbasını iptal edelim istiyorsan. Senin pek hoşuna gitmedi gibi geldi bana.
Yo, aksine bu programda en çok gece çorbası hoşuma gitti.
Ha iyi o zaman sevindim. <laughs> Bir de şey diyeceğim sana. E, bu akşam yemekten önce benim küçük bir işim var ya. Hazır gitmişken onu da halledelim diyorum. Ayıp olmaz değil mi ya? Sıkıntı olmaz yani.
Yok olmaz. Ne işi bu?
Ya hayatım arabanın bir parçası bozuldu da bizim gideceğimiz restoran da hemen bu şeyin yanında.
Hı.
E, otosanayinin yanında. Hani gitmişken diyorum onu da taktırayım aradan çıksın. Ha, o kadar.
Taktır tabii Tolga. Sevgililer gününde otosanayide olalım. Daha iyisi olamazdı bence.
Ay yok yok oradan yemeğe geçeceğiz canım. Ha, acıktım zaten ben ya.
Ha iyi acıktıysan.
<laughs> Ya on dakika ya. Alo. Efendim anne.
Oğluşum, Nihat dayın inmiş İstanbul'a. Haberin olsun. Gelirken tatlı falan al.
Ya anneciğim akşam İrem'leyim ben.
Hay selam söyle annene.
Ha bak İrem de yanımda selam söylüyor sana anneciğim.
Sen benden selam söyleme sakın. Akşama gel, hem senin en sevdiğin yemekten yaptım. Nihat dayına çok ayıp olur Tolga. Ta Antalyalardan kalkmış gelmiş adam ya.
Ya anne bugünü mü bulmuş gelecek ya? Gelemem ben akşam.
Aa, kızıyorum bak. Akşam yemeğe gelmezsen bir daha gelme. O kadar.
Bir sorun mu var?
Ha sorun mu?
Hı hı.
Yok canım ne? Ya annemin e, bu salondaki kalorifer sızdırıyormuş da su akıtıyormuş.
Aa.
Isıtmıyor oğlum diyor salonu diyor. Ev diyor buz gibi oldu diyor. Bir ara gelirsen bir bak diyor onu söylüyor.
Ay sakın ihmal etme anneni.
<laughs> Ha, yok canım niye edeyim?
İyi.
Geliyorlar geliyorlar.
Heh, geldik.
Neresi burası ya? Niye geldik ki buraya? Ne işimiz var ki bizim?
Dur hayatım benim. İki dakika işim var, hemen gideceğiz ya.
Nereye gel? Niye beni buraya getiriyorsun? Anlamıyorum ki ya. Öf yani.
Bak bak.
Neresi burası ya?
Bak denizi de görüyoruz hafiften. Ya şurası sanayi hemen. O yüzden geldik iki dakikaya.
Buranın hiç sanayi benzer bir tarafı yok. Toz, toprak, çimen.
Gideceğiz hayatım hemen şimdi.
Ya sevgililer günü burada bizim ne işimiz var acaba?
Dur. Ama benim şimdi senin gözünü bağlamam lazım.
Neden? Niye?
Oldu mu? Görmüyorsun değil mi bir şey?
Görmüyorum da niye kapatıyorsun? Aa, saçım, saçım bırak.
Tamam.
Ha. Tut. Tolga ne yapıyorsun?
Tamam gel. Gel gel. Gel benimle beraber gel.
Ne yapıyorsun? Geliyorum tamam.
Bak gel yavaş yavaş yürü.
Sıkı tut da.
Tamam ben tutuyorum seni ya. Gel ya.
Nereye gidiyoruz?
Gel gel gel. Bak şimdi şöyle öne doğru.
Ha.
Tamam.
Ay bunun altından ne çıkacak? Ay dur bakayım. Ha.
Hazır mısın?
Evet bir şey söyleyeceğim. Benden başka birileri daha mı var? Ses duyuyorum.
Hayır hayatım kimse yok ya burada. Biz bizeyiz.
Kimi kandırıyorsun? Duyuyorum işte. Ayak sesleri var.
Allah Allah. Ben başkalarıdır. Bizde ne alakası var? Tamam gitme daha dur.
Durdum.
Açıyorum gözünü.
Aç.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, şimdi... Tada! <laughs>
Al bakalım.
Annesiyle gelsin. Ay sizin ne işiniz var burada hava çimen?
Ee, bundan daha güzel bir sevgililer günü etkinliği olamazdı. Biz de dahil olduk.
Evet ya.
Ya çok iyi yaptınız aşkım, teşekkür ederim.
Lafım olur hayatım. Havuç da çok yardım etti. Yani sana sevgililer gününde böyle hediye alacağıma sokak hayvanlarına mama alıp seni daha mutlu etmek istedim.
Evet daha çok mutlu oldum. İrem! Ay, ay bebek bebek.
Oy, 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 oy.
Çok tatlılar.
Gel, gel, gel.
Hadi fotoğraf çekilelim böyle.
Hadi gel.
Çekelim.
Tamam çekiliriz şimdi fotoğraf.
Hadi. Yemek yediler mi?
Dur, dur. Yiyorlar, yiyorlar.
Ya. Sonra siz de gelin hep beraber çekilelim.
Tamam.
Tamam.
Tolga bakıyorsun değil mi? Tolga.
Hayatım ben şimdi bakamam. Senin bana bakman lazım aslında.
Ya niye sana bakıyorum ki? Köpeklerle fotoğraf çekiliyoruz hadi bak. Tolga. Tolga üf. Aa!
Hayatım benimle evlenir misin?
Aa, evlenirim. Ama bir dakika. <laughs> Ay bütün bunlar onun için miydi? Ay inanmıyorum sana ya. Ay. Çok
İnşallah parmağına da olur. Bakayım.
oldu.
Oldu.
Ya teşekkür ederim. Evet evlenirim. Ya size inanmıyorum. Niye haber vermiyorsun?
Ya sürprizi bozamazdım İrem.
Söyleme dedim ben de ya. Tebrikler. <laughs> Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Ya çok güzel ya.
Hadi artık bunu kutlamaya gidelim ya.
Tamam. Ay bir dakika telefon çalıyor. Annen arıyor. Efendim Nebahat teyzeciğim. Ne? Fenalaştınız mı? Tolga annen fenalaşmış. Açmadı mı? Niye açmasın anne telefonları? Tamam hemen geliyoruz. Tamam. Tolga tek gelir tamam. Tamam hoşça kalın. Tolga anne seni aramış ulaşamıyormuş fenalaşmış. Hemen git beni istemedi utandı herhalde.
Hatırlıyor musunuz? Dün gece Özlem asıl sevgililer günü hayalinin Paris'e gitmek olduğunu söylemişti.
Efendim bizim Paris için bütçemiz yok. Olsa ben işimi götürürüm zaten.
Senin yok. Ama belki birilerinin vardır diyorum.
Ne diyorsun? Ne Paris'i?
Fransa'nın Paris'i. Bildiğimiz Paris. Paris'e yollarsak onları o zaman yani sen de yollarsan yani. Senin yollaman şartıyla belki rezervasyonu o zaman bize devrederler. Ya da size.
Yuh! Bulduğun çözüm bu mu? Uçak parası, oteller kaç para biliyor musun sen?
Oho ben biliyorum efendim ateş pahası.
Ben bir tane fikir söyledim abicim ortaya. Başka fikri olan var mı? Yok. Buyurun düşünün o zaman.
Bence Özlem Hanım bu Paris'i duyduğu andan itibaren geceki organizasyondan vazgeçer.
Vazgeçer de efendim. Ben sizden böyle bir şey isteyemem.
İyi tamam, Paris yolculuğunuz benden. Gidin hazırlığınızı yapın.
Yani çok teşekkür ederim efendim. Siz harika bir komşusunuz.
Tamam, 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 tamam.
Sarılayım efendim size.
Fikir benden yalnız. Bunu şey yapmıyorum yani. Yani ben buldum yani. Bana ait.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.